Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi iki Kırkpınar'da arkadaşlar üçüncü tur mü-, e, eşleşmeleri belli oldu arkadaşlar. Serhat Gökmen, Recep Kara, Recep Kara ikinci turda bay geçerek kendini böyle iki saat dinlendirdi. Rahat Serhat Gökmen, Recep Kara. En son, e, eşleşmeleri, e, söyledikten sonra tahminlerimi de tut, e, söyleyeceğim. Büyük ihtimalle sekizde sekiz tahmin yapacağım arkadaşlar. Ee, Osman Aynur, Mustafa Taş maçı. Ee, Ertuğrul Dağdeviren Mehmet Yeşil Yeşil'le, e, karşılaştı. Mehmet Yeşil Yeşil tabii ki de favori bu maçta da. Osman Aynur da favori. Mustafa Batu, Fatih Atlı, İsmail Balaban, Yusufcan Zeybek, Cengizhan Şimşek, Orhan Okulu, Yalçın Öncül, Hüseyin Gümüşalan, Tanju Gemici, Semih Turgut. Ee, kim kazanır diye geçmeden önce güzel maç Dağdeviren'le yeşil yeşil olur diyor. Osman Aynur, Mustafa Taş, Mustafa Batu, Fatih Atlı, Cengizhan Şimşek, Or Orhan Okulu. Bunlar güzel maç. İsmail Balaban, Yusufcan Zeybek güzel maç olabilir. Aa, e, favorilerim Serhat Gökmen, Recep Kara kesin alır bu maçı. Osman Aynur, Mustafa Taş'ı kesin yener. Ertuğrul Dağdeviren Mehmet Yeşil Yeşil'i kesin yenilir. Mehmet Yeşil Yeşil yener abisi. Mustafa Batu Fatih Atlı maçında Fatih Atlı alır. İsmail Balaban zaten Yusufcan Zeybek'i alır. Cengizhan Şimşek Orhan Okul maçında Orhan favori. Yalçın Öncül Hüseyin Gümüşalan Hüseyin Gümüşalan favori. Tanju Gemici Semih Turgut maçında da Tanju Gemici favori arkadaşlar. Tahminlerim bunlar. sekizde sekiz yapabilecek miyim bakalım arkadaşlar. Kaçta kaç yapacağım? Ee, tahminlerinizi siz de edebilirsiniz. Tahminlerimiz tutacak mı bakalım. Görüşürüz. Bay bay. Bakalım üçüncü tur müsabakaları nasıl olacak. Görüşürüz. Bay bay.